Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bizim toptan marketlerde indirim fiyatlarını paylaşacağız. Buyurun videomuza geçelim. Beşler ayçiçek yağı 5 litre satış fiyatı 345 TL oluyor. Ülker'in mısır yağı var şöyle gördüğünüz gibi. Bunların ise satış fiyatları 359 TL 5 litresi. Şöyle devam ediyoruz. Perwoller var, 54 yıkama diyorlar renkliler için. Bunların satış fiyatları ise 159 TL. Bizim toptan marketlerde. Obaçay Rize diyorlar 1 kilogram. Satış fiyatı ise 109 TL. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Lipton Yabel Baby 1 kilogram satış fiyatı 179 TL. Şöyle Bingo Matin akıllı kapsülleri var değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları ise 40'lısı 169 TL. Ariel Matik 7 kilogram satış fiyatı ise bu hafta 299 TL oluyor bizim toptan marketlerde. 5 kilogramlık beşler makarna ise 119 TL. Şöyle gördüğünüz gibi beşler markalı turşular var. Sivri biber diyorlar. Satış fiyatı 280 TL. Şöyle devam ediyoruz. Ülker çikolatalı gofret ise 8 lira 75 kuruş. Şöyle Paşabahçe bardaklar var. 12'li diyorlar. Satış fiyatı ise 84 lira 90 kuruş. Şöyle Milo tuvalet kağıtları 32'li diyorlar. Satış fiyatları ise 169 TL, süper teklif diyorlar. Çamlıca gazoz 6 çarpı 200 ml ise satış fiyatı 10 TL oluyor. 4 çarpı 1 litre Coca-Cola ise bu hafta bizim toptan marketlerde 156 TL. Şöyle 1 litre kolalar var değerli takipçilerim. 2,5 litre diyorlar. Satış fiyatları ise 59 TL oluyor. Bu da süper teklifmiş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.